Çektim işte.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sırat el müstakim. Sırat ellezîne enemte aleyhim. Gayril mağdûb aleyhim veleddallin. Allah nuruna karıştırsın. Kevser havzunun başında, Liva-i Hamd sancağının altında bütün ehli beyt'le. Arkadaşlar, saatler geçtikten sonra Azrail geri ziyaret için Sultan Süleyman'a gelir. Ya Sultan Süleyman, ben Azrail oldum olalı böyle akıl ermez işe rastlamadım. Allahu Teala bana emir verdi, git filan kulumun Serendip'te canını al gel dedi. Ben de giderken evvela bir Sultan Süleyman'ı ziyaret edeyim dedim. Senin yanına geldiğimde ümmet oradaydı. Canını alan dedim. Alıcı gözle baktım. Allah'ın emrine uyayım, ben Serendip'e gideyim dedim. O adam Serendip'e benden evvel varmış. Nasıl geldiğini bilemedim. Hayırlı ölüm, hayırlı yaşam versin. Allahu Teala güzellikleri iyilere, iyilere, iyileri de Allah'a nasip etsin. Allah bizi bizden, bizi Allah'tan ayırmasın erenler. Dedemizin himmetiyle. Döndüm kıbleme, kıblem Kabe'me, Kabe'm Muhammed Ali Mustafa'ya. Uydum Kur'an'a. Niyet ettim Allah için selata. Peygamber için selavata. Meyit için duaya. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Canı dilden bel bağladık evliya erkanına. Hamdülillah yine durduk Allah'ın divanına. Can kurban, ten tercüman, sıdkı hulus ile geldik erenler meydanına. El aman, el aman dedik, sığındık Allah'ın lütfuna, ihsanına medet ya Allah. Ya Rabbim, Araf suresi ayet 23'te huzur-u alaya geldik. Hakkınızı helal ediyor musunuz erenler? Hakkınızı helal ediyor musunuz erenler? Erenler gani oldu, Allah da gani olsun. Söz dedemindir, buyur.
Derler ki kuruş dahi maddi manevi borcu varsa ödemeye, döküleni doldurmaya, ağlayanı güldürmeye, düşeni kaldırmaya, incinen gönülleri almaya hazırız derler. Maddi manevi hakkı olan, ağrınan, incinen canlar var ise dile gelsin, talep etsinler. Eğer yok ise aile, akraba, komşu ve dostluk haklarınızı rızalıkla helal ediyor musunuz? Helal ediyor musunuz? Helal ediyor musunuz? Bizlerden yana da hakkımız helal olsun. Ocak pirlerimizin, Hıdır Abdal Sultan'ın, Gözlü Karacaahmet, Garip Musa Sultan'ın da hakları helal olsun.
Şu anda stabil işte oldu. Oldu, beklenmedik bir olay. Ne diyeyim, televizyonlar hepsini söyledi. Tekrar diyecek bir şey kalmadı.
Dün neler yaşandı? Çok kısa anlatabilir misiniz?
Dün neler yaşandı? İşte sabah dışarı çocuk çıkmış, benim kızım burada. Annesi işine gidecekti. Giderken pusuya yatmış. Adi'nin birisi işte. Yani arkadan vurmuş, ikisini de öldürmüş.
Şans eseri kurtuldunuz, değil mi?
Öyle oldu. Bilmiyorum, iki kurşun attı, ikisi de isabet etmedi. Orada mermileri.
Kızınızın durumu şu an bilinci açık mı?
Bilinci açık gibi de bu işte kurşun var hala beyinde, bekliyor işte.
Şehir hastanesine almışlar.
Peki saldırgan daha önce böyle girişimlerde bulundu mu hiç? Tartışmalar yaşanıyor muydu?
Bilmiyorum, kendi aralarında yaşandıysa da ayrıldıktan sonra problemler olmuş.